Evet arkadaşlar, bu sefer yine beraberiz ama bu sefer beraber olduğumuz <laughs> nokta araba üzerine değil, bu sefer motor üzerine. Evet, motor aldık. Şimdi teslimatına gidiyoruz. Bir iki plaka işlemleri var, onları yapacağız. Stonic'ten tanıdığınız Kerem'le birlikte. Stonic Kerem gibi oldu ha. Evet. Şimdi bir gidelim bakalım bizi ne evraklar bekliyor. Ruhsatta plaka işlemleri vesaire falan varmış. Arabada böyle bir şey yok ama motor ilk defa alıyorum. Ben de bilmiyorum. Şimdi bakalım göreceğiz nasıl süreç var. Hadi devam edelim. Noter numarası bu. Plakayı da zaten verdik. Evet arkadaşlar, motor burada. 250 NK. Özellikle gri olanından seçtik. Ekstra serviste yan bariyer mi artık tam telaffuz edemiyorum, onu taktırdım. Bir de şu koruma, radyatör koruma taktırdım arkadaşlar. İkisi daha sağlıklı olsun diye. Burada bantları şeyde duruyor. Evet, yarım saat oldu. Plakayı bekliyoruz. Motor orada. Biz burada. Bayağıdır da motor kullanmadık. <laughs> Bir de onun sürmesi var. Artık yakacağız dörtlü, ikinci vites. <laughs> Motorcu montunu da giydi. Gören de var ya sanki çok iyi sürmeyi biliyor zannedecek. Allah'ın izniyle yavaş yavaş bir gidelim de. Şimdi alışık olmadığımız motor yani. Yani normal viteste oranlı olsa neyse de. Süreceğiz ya. Bakalım 250 NK nasıl olacak.
Ben basacağım. Aa, dur sen ilerle biraz. Evet, motoru aldık. Şu an motorla ilk benzinimizi alıyoruz.
Gördün mü lan, göt atladım. Bilerek değil ama <laughs> düşüyordum.
Renk gitti ama. Şuraya gelince renk gitti.
Değil mi?
Gitti.
Evet.
Ya ilk başta iyi kaldırdık da adam orada birden kornaya basınca ondan dedim biraz daha şey yapayım. Bayır yukarı ya biraz.
Eyvallah, teşekkürler.
Oğlum bu makine kuvvetliymiş ha, şakası yok.
<laughs> Sen dikkat edeceksin.
Fren eksik almamışız. Ben var ya dede gibi giderim şimdi birinci viteste.
Evet.
Nasıl?
Var var arabada.
Evet, ilk benzinimizi aldık.
3.
Yola çıkacağız birazdan.
Nereye içeride?
Abi mi? Gel abi. Buyur abi, şimdi vereyim ben sana.
Evet.
Böyle gel. Heh. Evet arkadaşlar, otoparka sağ salim getirdim. Kaç kilometre geldik lan? Kerem 8 kilometre gelmişiz.
8 kilometre.
Vallahi 3. viteste geldim, çıkartırken arabayı resmen böyle bir götü attı arkadaşlar. Hiç scooter'a mukuter'a benzemiyor. Yani 250'lik makine bile gerçekten kuvvetli. Hani derler diye böyle birdenbire 400'lük 600'lükle başlamayın. Daha ilkinde test ettik. Allah'tan daha önce motor tecrübem olduğu için hemen ön freni bırakıp toparladım arabayı. Arabayı diyorum ha. Motoru. Motoru istersen böyle bir yandan göster. Valla 500 milyonluk da aldı ha. Bayağı da alıyormuş. Gel de buradan çek istersen. Yani motor gerçekten böyle resimde biraz küçük gözüküyor arkadaşlar ama hani böyle videoda gerçekten hacimli bir motor, kuvvetli de bir motor. Şu an ilk izlenim olarak gayet güzel.